Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Nasıl duruyor bu? Burada bu şekilde duruyor bu.
Bigadiç yönüne doğru seyir halinde olan Almanya Nürnberg plakalı özel araç önünde seyreden bir kamyona arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle savrulan özel araç şarampole sürüklendi. Aracın ön kısmı hurda haline gelirken bazı parçaları da yola savruldu. Kendilerine haber verilmesiyle olay yerine iki ambulans geldi ve yaralılara müdahale etti. Özel araçta bulunan diğer kişiler de tedbir amaçlı olarak ambulansa bindirilmek istendi. Bu esnada kamyon sürücüsüyle de tartışmalar yaşandı.